Fotospor'dan herkese merhaba. Genel Koordinatörümüz Sayın Cahit Yavuz'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ee, Tenis Federasyonu Başkanı Sayın Şafak Müderrisgil geçtiğimiz günlerde ilginç bir açıklama e, paylaştı. E, sonrasında tenis camiasında da çok fazla tartışılır oldu. Bu konu hakkında sizin de düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Evet, e, ben de izledim gerçekten. Şimdi tabii Şafak Hanım güzel konuşuyor. Diplomatik bir dili var. Yani hakikaten e, güzel. E, mesela Zeynep'e de abla gibi konuşuyor. E, tenis severleri de bir tenis sever dostu gibi konuşuyor. Fakat bir başkan gibi konuşmuyor. Ya bir tenis federasyonu başkanı e, e, sadece temenni niyetinde, sadece dostlar, arkadaşlar hep beraber bir şey yapalım niyetinde asla konuşmaması gerekiyor. Bu tür konuşacak o kadar çok kişi var ki ben de mesela bunlardan bir tanesiyim. Bir ta- tenis abisi gibi görebilirler beni de. Ee, şöyle iyi olacak, böyle iyi olacak gibi veya başkanın söylediği gibi e, araştırdık, etüt ettik, bugüne kadar e, SWOT analizlerini çıkarttık. Hatta matematik bir bakış açısı yaptık. Zaten biraz bence matematik bakış açısında biraz problem var. Çünkü e, başkanlık matematik konusunda biraz elini cebine atması lazım, çıkarıp para koyması lazım veya bir para bulması lazım. Para işine geleceğim ama önce şunu söyleyeyim. Ben bir federasyon başkanının e, bir e, tenis sever gibi e, olması, bir e, tenis oynayan çocuklara, sporculara bir abla gibi davranmasını güzel buluyorum. Ama bunun üstünde bir şey bekliyoruz biz Tenis Federasyonu Başkanı'ndan. Burada yapılması gerekenlerin artık açıklanması gerekiyor. Burada yapılması gereken hedeflerin tutturulması gerekiyor. Ha, neyi hedefledik ve neyi başaramadık, bunun bulunması gerekiyor. Mesela şöyle söyleyebilirdi. Zeynep Sönmez herkesin söylediği gibi evet kendisi çıktı. Bundan önceki yıllarda ben yoktum. Çok büyük başarılar elde etti ve şu anda Türk tenisinin tek başına e, dünya e, sıralamasında temsil ediyor. Evet, buna kabul ediyorum ama ben de elimden geldiği kadar onun şu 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 şekilde, şuna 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 şu şekilde diye desteğimizi veriyoruz ve Tenis Federasyonu olarak ne gerekiyorsa yaparızı konuşmasını bekliyor. Yani özeti bu.
Peki Türk tenisinin en değerli tenisçisi Zeynep Sönmez'den de bahsetti Sayın Başkan. Siz o konuya nasıl ve nereden bakıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, yani Zeynep Sönmez sadece Türk tenisinin çok iyi yetiştirdiği bir tenisçi olmadığını, Zeynep Sönmez'in çok daha farklı meziyetlerinin olduğunu, e, e, yaklaşık iki yıldır konuşuyoruz. Ama Wimbledon'la başlayıp şimdi Avustralya açıkla biten bir süreç var ki bambaşka bir Zeynep izledik biz. Zeynep bizi aştı, bütün dünyada tenis severlerin dikkatini çekti. Sadece bizim değil, Novak Djokovic'in dikkatini çekti. Eski efsane isimlerden Andy Roddick'in dikkatini çekti. Bütün tenis severlerin, hatta yani dünya tenisinde söz sahibi olan tenisçilerin dikkatini çekti. Ee, sunum yapan Max Flander'ın, Barbara Schitt'in, Avustralya e, açıktaki Eurosport sunucularının dikkatini çekti. Yani herkesin dikkatini çekti. Dolayısıyla biz aslında e, Zeynep'i şöyle görmeliyiz. Bir idol olarak görmeliyiz. Hatta sadece tenisçi olarak değil, Türk sporu olarak bir idol olarak görmeliyiz. Biz, ben işte e, Şafak Hanım'ın, e, hala ona Şafak Başkan diyemiyorum, bak şimdi dilim dönmüyor yani. Şafak Başkan diyemiyorum ona. Şafak Hanım'ın bu konuda mesela çalışıp, e, evet bir markadır, e, artık Türkiye'yi temsil ediyor ve artık ona biz bir tenisçi gözüyle bakmıyoruz. Yani İsviçre'de Federer neyse bizde de Zeynep o. Ya bunu artık kabul etmek lazım. Kaldı ki bundan iki yıl önce yayınlara bakarlarsa arkadaşlar bulacaklardır. Hatta İsmail Bey dahil hep beraber yaptığımız yayınlarda, hatta Türkiye Ligi'nde bir kere daha söyledim ben bunu. Zeynep ilk otuzun e, tenisçisi gibi oynuyor, ilk ellinin tenisçisi gibi oynuyor diye ben anlatmıştım, özellikle bundan bahsetmiştim. Bu arada bir şey daha ilave edeyim. E, federasyonla ilgili, şimdi önümde notlar var. Federasyon başkanımız diyor ki e, bir fon kuruyoruz, fon kurduk diyor. Ve kurduğumuz fonun içerisine üç yüz otuz bir yatırımcı para yatırmış. Va, ben de yatıracağım herhalde. E, çünkü on dokuz nokta seksen yedi getirisi varmış. E, iyi bir getiri bu. Fena değil. Fakat toplanan para yüz elli iki milyon T L. Başkan bu yüz elli iki milyon T L'ye yani fena bir para değil gibi bir cümlesi oluyor. Çünkü kendisi çok daha büyük paralarla e, yakın ilişkide. Bizim öyle bir e, bu, bu, bu rakamlarla tanışıklığımız yok daha doğrusu. Federasyonun da yok açıkçası. yüz elli iki milyon para toplanmış ve yüz elli iki milyonun içerisinde de tenise yedi yüz elli bin T L'si gelmiş. Yani belli ki bu fon bir yerden damlıyor artık. Güzel.
Tebrik ederiz. Bir, yani ben federasyon başkanı olsam Şafak Hanım'ı e, fonun başkanına fon başkanı olarak atarım. Ama bir tenis federasyonu başkanı tenisle ilgili gelişim, tenisle ilgili altyapı çalışmaları, antrenörlük çalışmaları, bunlarla ilgili asla ona görev vermez. Bu konuda çok başarılı. Onu da orada ayrıca belirtmek isterim.
Ee, peki geçenlerde yaptığınız programda Bedri Baykam Zeynep'in bir ay servis çalışması lazım demişti. Zeynep'in gelişimi ve performansı hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya çok güzel bir soru. Şöyle söyleyeyim. Evet, Bedri Baykam da eski bir tenisçi olarak e, sadece sanatçı tarafı yok onun. Sadece Fenerbahçe tarafı da yok. Eski bir tenisçi olarak çok güzel bir yorum yaptı. Ve tabii o tarihlerin, o eskilerin e, düşüncesiyle bir ay hiçbir şey yaptırtmam, sadece tenis tabii. Tabiri caizse diye söylüyor. Mutlaka antrenmanı yapacaktır. Bence de Zeynep'in e, özellikle servislerini etkili atması çok önemli. En son yapmış olduğu e, Alexandra e, Eala ile yenildi. Filipinleri bir Filipinler e, tenisçisine yenildi. Solak bir tenisçiydi. E, ve orada gördük ki bazı konularda evet Zeynep'in eksiklikleri var. Bunların başında evet servis geliyor. Ama oyun içerisinde de Zeynep'in topla raketin buluştuğu anda çok vücudunu kullanıyor. Birazcık daha raketi kullanır hale gelmesi lazım. Sinner'da bunu görebiliyoruz çok rahatlıkla. Alcaraz'da bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Çünkü bütün toplara bütün vücudunuzla vurmanız mümkün değil. Zaten böyle bir performans yok. Benim en büyük korkum, e, yani nazar değmesin çocuğumuza ama Zeynep'in sakatlanmasından yana. Çünkü bu kadar hırpalanarak e, dip çizgide çaba gösteren bir tenisçide mutlaka bazı sıkıntılar çıkabilir. Yani örnek mi istiyorsunuz, işte Nadal örneğini e, burada söyleyebiliriz. Bütün e, üst düzey tenisçilerde bunlar yaşanıyor. E, vuruşlarında daha ekonomik tarafa gitmesi gerekiyor e, Zeynep'in ve bir vuruş çeşitliliği gerekiyor. Mesela top spinli vuruşları yapması gerekiyor. Daha spinli yüksek vuruşlar, yüksek sıçrayan e, vuruşlar yapması gerekiyor. Bunları geliştirecektir. Ama bunları eminim Zeynep bizden daha iyi biliyordur. Sadece yapması gereken şey onlara birazcık daha fazla zaman ayırması e, gerekir. Ve ben Zeynep'in oyununun bundan sonra ilk elli civarlarında kalacağını ve bütün Grand Slam'lerde bizi e, temsil edeceğini söyleyebilirim. Bu çok büyük bir gurur bizim için. Tabii seyirciye de bir şey söylemek lazım. Bayraklarla orada olacaklar.
E, dünyanın her yerinde Türk e, tenisçisi, Türk e, vatandaşları var ve onlar mutlaka Zeynep'i yalnız bırakmayacaklar. Zeynep de buna alışması lazım. O baskıyı üstünden atması lazım. Sonuçta çok yetenekli bir e, tenisçimiz, Zeynep'imiz diyelim biz buna. E, burada e, ona da çok başarılar diliyorum. Hep e, e, hala onun oynadığı e, e, maçları tekrar tekrar seyrediyorum. Hakikaten çok keyifli bir e, tenis sunuyor. Büyük bir heyecan yaratıyor. Sadece Türkler açısından da değil, dünya da bunun farkında.
Çok teşekkür ederiz katılımınız için. E, tüm tenis severlere ve spor severlere de iyi günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim Lara, sana da.